Bu tarif için gerekli malzemeler: öncelikle bir paket milföy hamuru. Milföyleri unlanmış tezgaha koyup hafifçe oklava yardımıyla açtıktan sonra bir parmak kalınlığında şeritler halinde kesin. Kestiğiniz milföyleri yüz seksen derece fırında hafif kızarana kadar pişirin ve soğumaya bırakın. Daha sonra pastacı kremasını hazırlayacağız. Bunun için gerekli malzemeler: üç su bardağı süt, dört yemek kaşığı şeker, bir paket vanilya, iki yumurta sarısı, bir buçuk yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı tepeleme buğday nişastası ve bir yemek kaşığı tereyağı. Yumurta sarısını ve şekerin yarısını çırpıyoruz. Daha sonra sütü, kalan şekeri ocağa alıp içerisine vanilya koyup en kısık ateşte ısınmaya bırakıyoruz. Çok kaynamamasına özen gösterin. Çırpmış olduğumuz yumurta sarısı ve şeker karışımına elenmiş un ve buğday nişastasını ekliyoruz. Yoğun bir karışım olabilir, bu yüzden iyice çırpmalısınız. Ocakta ısıttığımız sütten bir kepçe alıp karışıma yavaş yavaş ekliyoruz. Karışımı eklerken yavaş olmalıyız ki kesilmesin. Daha sonra karışımı sürekli karıştırarak ocakta pişiriyoruz. Muhallebi kıvamı alınca ocağı kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Bir paket sıvı kremayı çırpıyoruz. Daha sonra pastacı kremasını sıvı kremaya ekliyoruz ve çırpıyoruz.
Streç folyo üzerine kremadan yayıyoruz. Daha sonra yan yana beş adet milföy çubuklarını koyup üzerine krema sürüyoruz. İkinci sıraya dört adet çubuklardan koyduktan sonra tekrar krema sürüyoruz. Tekrar üç adet çubuk koyuyoruz ve tamamını kremayla kaplıyoruz. Videoda görüldüğü üzere son olarak streç folyoya sarıyoruz. Derin dondurucuda soğumaya bırakıyoruz. Kalan milföy çubuklarını bir tavada parçaladıktan sonra ceviz ve tarçın ekliyoruz. Hafif pembeleşene kadar kavuruyoruz. En son soğuttuğumuz milföy pastasının üzerini bu karışımla, bu harçla kaplıyoruz ve pastamız hazır. Afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz.